Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Outlast Whistleblower'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben çıkışı buldum bu arada, buradaymış. Bu lanet sokuk yeri, gözümün ucundaki yeri görememişim. Ben ne sakat kör bir lavuğum ya. Ha, buraya mı ineceğiz? Hop indik. Bir şey mi geliyor? Buraya mı gideceğiz? Ne haber aşkım? Dalak böbrek bilir adam. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun adama? La öldürürüm ha seni. Sapık mıdır nedir ya? Oo, kol bacak çorbası yapıyor reis. Bu ne? Anın.
Don't you look at us. I love
Oğlum otistik misin sen? Oğlum vallahi öldürürüm seni ha. Ay ooo. Allah belanı versin senin pislik herif, seni kustum. Iy. Dayı gidiş yok mu ya? Allah belanı versin. İğrenç herif. Ya yine biz soyunma odasına geldik de hele hayırlısı ya. Naber karıcığım? Buradan bir ses geldi. Pil mi lan o? Tamam kimse yok, korktum. Buradan mı gidiyoruz? Evet. Burayı mı açıyoruz? Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kim o? Ha burada. Ne oldu? Ne bağırıyorsun lan? Dayı seni kim kelepçe? Oğlum bu nasıl boyun lan? Oğlum bu enseye de ne şaplak atarsın ha. Bu enseye de vurursun şapalağı. Sabır ver ya Rabbim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben burada yokum, git. Ben burada yokum, git. Ya dayı şu gerilim müziğini vermeyin bana ya. Hop, ne haber karıcığım? Hop. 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 Şunu bir rahat atalım. Hazır mıyız? <laughs> Hop burası mı değil? Hop buradan mı buradan? Ananı avradını, sen kimsin? Oo, Enes Batur fanı geldi. Gel. Oğlum sen nereden geliyorsun? Salak mal ucube. Huh, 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 huh. Nereden? Düz. Nereden? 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 Öldük. Bak bakayım orada mıyım? <laughs> Şuradan mı? Buradan da değil. Oğlum nereden gideceğiz? Beni bırak bak. Peşimi bırak. Bak beni bırak. Aa kol böyle. Ay bırak beni, bırak beni, bırak beni. Bu kol yiyen ibne bu. Kapat. Git. Git. Nereden? Buradan. Oğlum yan oda burası zaten. Vay sapık oçe. Nereden? Oğlum beni bir bırak ya. Nereden gideceğiz? Ne? He. Öyle mi olmuş paşam? Oo götümde. Bak pislik herif git. Lan buradaymış be. Saygılar abi. Sevgiler. Ne?
Kırarım kolunu bak.
Ne diyorsun lan? Oğlum git buradan ha. Manyak olursun bak, öldürürüm seni bak, kafana sıkarım, git buradan. Aa K buldum. K'imi ver, kafam güzel olsun. Buna nere? Pilimi ver, pilimi de, oh pil de. Gel. Tamam gel. Gel. Tamam gel. Gel tamam. Gel. Tamam hadi görüşürüz.
Otistik ya. Geldiğimiz yoldan mı gideceğiz? Bakalım. Yo. Pilimi ver, kafam güzel olsun. Yok mu kimse ya? Yokmuş. Oğlum çekil git şuradan ya. Otistik misin sen? Sorunlu mudur, sıkıntılı mıdır, nedir, hasta mıdır ya? Evet, geldik yine bir sıçış mekanına. Bu ne? Sorunlu la bu lavuk. Arkamda gezdi gezdi, konuştu gitti odanın birine girdi. O dosya severim ben. Dayı pil var mı ya? Vallahi pil. Pil var mı pil ya? Şöyle pil yok mu pil? Pil pil. Ya 5 tane pilim var da yetmiyor ya. Geldi yine ya. Abim sen otistik misin? Ah, zıpla zıpla. Ananı avradını öldürürüm, vururum seni, kafana sıkarım. Hah. Bak. Bak soldan koşuyor bak. Yok biz bundan kurtulamadık. Ha tamam. Obez 1, bu 2. Testereli lavuğun teki. Buradan çıkamayız. Buradan mı gideceğiz? Tamam bastık biz bunlara. E ne oldu şimdi? Ha buna da mı basacağız? Bastım. E hepsine mi basacağız oğlum? Bu ne? La bu ne? Kaldım burada. Dayı sal beni, ben gideceğim. Ha eyvallah. Ananı avradım. Oğlum sen sapık mısın? Git.
The meat is mine.
Abi onu benden çek. Abi git. Oğlum git git.
You stay there and cook.
Seni diyor kurabiye yapacağım mı ne bir şey diyor. Lan. Vur. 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 Lan vur, yanacağız vur. Vay annesiz.
You were mine!
Gidiyorum dayı git. Buradan mı? Şunu kapat da gelmesin bu ya. Görür mörür şimdi. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Buradan mı? Ha şuradanmış oğlum. Kör müyüz biz ya? Dayı şey yok mu ya? Pil yok mu pil? Pilimi ver, kafam güzel olsun. Oğlum burası zevk süsü mü? Bura ne için konuldu? Ha saklanmak için. Ha kovalaşacağız. Tamam. Saklanmayı sevmem. Bismillah, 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 bismillah. Allah'ım sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Bismillah. Exit mi? Hadi gidelim. Sizin ben ananızı avradınızı. Zaten bu kadar basit olsa şaşırırdım. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Bura niye var şimdi? Oğlum bu adam ne? Bu adamın niye her yerde resmi var? Kim oğlum bu? Öldürürüm bunu ha. Dayı nereden gideceğiz biz? Ha burada. Ha o biçim. Buradan değil zaten. Biz buraya niye çıktık oğlum? Lan yanıyor lan. Ha buradan. Ha o biçim desene ya. Ulan biz de arıyoruz sabahtan beri. Yine mi üstte? Vallahi üstte. Çık. Buradan nerede? Allah'ım biz buradan düşeceğiz gibi ama. Hadi bismillah. Bismillah. Hayır, hayır. Önümüzden geçti gitti. Dur gel lan teke tek. Çık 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 çık. Radyo ne alaka? Biz buraya radyo izlemek için... Ha o biçim. Ne haber? Ne saklanmalık bir yer koymuşlar. Hadi bismillah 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 bismillah. Bismillah Allah Allah Allah. Bismillah.
Pil var mı pil ya? Oğlum bu adam kim? Her yerde bundan var.
I told you it would be open. I keep moving, Graham.
Oğlum çok bağırışıyorsunuz bak. Uslu durun bir. Ananı avradını. Oğlum sen nereden çıktın? Hop bak bakayım orada mıyım? Oradan hiç değil. Dayı nereden gidiyoruz? Buradan mı? Yo. Bu bölümlük bu kadar adrenalin yeterli. Arkadaşlar, Outlast Whistleblower Part 2'nin bölüm 2'si tam şu anda sona erdi. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda bu videonun, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.